Avrupa'nın kökenleri, binlerce yıllık bir tarihin, savaşların, göçlerin ve kültürlerin iç içe geçtiği karmaşık bir hikayedir. Bugün bildiğimiz Avrupa haritası, bir gecede oluşmadı. Peki, bu süreç nasıl işledi? Gelin, Avrupa'nın derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkalım ve modern Avrupa devletlerinin temellerinin nasıl atıldığını birlikte keşfedelim. Her şey, Roma İmparatorluğu'nun yükselişi ve ardından çöküşüyle başlar. Yüzyıllar boyunca Akdeniz havzasına hükmeden Roma, yollar, yasalar, dil ve ortak bir kimlik mirası bıraktı. Ancak 5. yüzyılda Batı Roma'nın yıkılmasıyla birlikte Avrupa'da büyük bir güç boşluğu oluştu. Bu dönem, tarihe kavimler göçü olarak geçen büyük insan hareketliliklerine sahne oldu. Gotlar, Vandallar, Franklar, Anglo-Saksonlar gibi Cermen kabileleri, Roma topraklarına yayılarak kendi krallıklarını kurmaya başladılar. İşte bu kaosun ortasında, Frankların lideri Şarlman, yani Büyük Karl, sahneye çıktı. 8. yüzyılın sonlarında Batı Avrupa'nın büyük bir bölümünü tek bir çatı altında birleştirmeyi başardı. Kutsal Roma İmparatoru olarak taç giymesi, Avrupa'da yeniden bir birlik ve istikrar umudu doğurdu. Şarlman'ın imparatorluğu, bugünkü Fransa, Almanya ve İtalya'nın temellerini atan bir yapıydı. Ancak onun ölümünden sonra imparatorluk, torunları arasında Verdun Antlaşması ile üçe bölündü. Batı Frank Krallığı Fransa'ya, Doğu Frank Krallığı Almanya'ya ve Orta Frank Krallığı ise daha sonra İtalya ve diğer bölgelere evrilecekti. Aynı dönemlerde, Britanya adaları da kendi kaderini çiziyordu. Roma lejyonlarının çekilmesinin ardından Anglo-Saksonlar adaya yerleşmiş ve 7 küçük krallık kurmuşlardı. Daha sonra Viking akınlarıyla mücadele eden bu krallıklar, Alfred gibi liderler sayesinde birleşerek İngiltere'nin ilk tohumlarını attılar. 1066'daki Norman fethi ise İngiltere'nin siyasi ve kültürel yapısını derinden değiştirerek modern İngiliz devletinin ve dilinin oluşumunda kilit bir rol oynadı. Doğuya doğru ilerlediğimizde ise bambaşka bir dünya bizi karşılıyor. Doğu Roma, yani Bizans İmparatorluğu, batıdaki çöküşten sonra 1000 yıl daha ayakta kalmayı başardı. Konstantinopolis merkezli bu imparatorluk, Ortodoks Hristiyanlığı ve Yunan kültürünü Doğu Avrupa ve Balkanlara yaydı. Slav kabileleri bu dönemde sahneye çıktı. Kiev Knezliği gibi ilk Slav devletleri, Bizans ve Vikinglerle olan etkileşimleri sayesinde güçlendi ve bugünkü Rusya, Ukrayna ve Belarus'un atası oldu. Orta Çağ boyunca Avrupa, feodalizm adı verilen parçalı bir siyasi yapıyla yönetiliyordu. Kralların gücü sınırlıyken, asıl güç toprak sahibi lordların elindeydi. Ancak zamanla, özellikle Yüzyıl Savaşları gibi uzun süren çatışmalar, kralların ordularını güçlendirmesine ve merkezi otoritelerini artırmasına yardımcı oldu. Fransa'da kraliyet, İngilizleri topraklardan atarak ulusal birliği sağlarken, İspanya'da ise Reconquista, yani yeniden fetih hareketi, Müslümanların Endülüs'teki hakimiyetine son vererek İspanyol ve Portekiz krallıklarının birleşmesini sağladı. 15. ve 16. yüzyıllar, Avrupa için bir dönüm noktasıydı.
Coğrafi keşifler, Rönesans ve Reformasyon hareketleri, kıtanın sadece siyasi haritasını değil, düşünce yapısını da kökten değiştirdi. Yeni ticaret yolları, ulus devletlerin ekonomilerini güçlendirirken, matbaanın icadı bilginin hızla yayılmasını ve ulusal dillerin standartlaşmasını sağladı. Artık insanlar kendilerini sadece bir lordun tebaası olarak değil, aynı zamanda bir ulusun parçası olarak görmeye başladılar. Ancak bu uluslaşma süreci barışçıl olmadı. 17. yüzyıldaki 30 Yıl Savaşları gibi din savaşları, Avrupa'yı kasıp kavurdu. Bu savaşların sonunda imzalanan Westfalia Antlaşması, modern uluslararası sistemin temelini attı. Artık her devletin kendi sınırları içinde egemen olduğu ve başka devletlerin iç işlerine karışamayacağı prensibi kabul edildi. Bu, bugünkü bağımsız Avrupa devletleri anlayışının doğuşuydu. 18. yüzyıla gelindiğinde aydınlanma çağı ve ardından gelen Fransız devrimi, özgürlük, eşitlik, kardeşlik sloganlarıyla tüm Avrupa'yı sarstı. Monarşiler sarsıldı, cumhuriyet fikirleri yayıldı. Napolyon Bonaparte'ın savaşları, eski feodal düzenin kalıntılarını temizleyerek İtalya ve Almanya gibi bölgelerde ulusal birlik fikrini ateşledi. Napolyon'un yenilgisinden sonra toplanan Viyana Kongresi, Avrupa haritasını yeniden çizmeye çalışsa da, ulusçuluk akımının yükselişini durduramadı. 19. yüzyıl, tam anlamıyla bir uluslar çağı oldu. İtalya, Garibaldi ve Cavour gibi liderlerin öncülüğünde birleşirken, Almanya'da Prusya Şansölyesi Otto von Bismarck'ın kan ve demir politikasıyla tek bir imparatorluk haline geldi. Aynı dönemde, Osmanlı ve Avusturya Macaristan gibi çok uluslu imparatorluklar içindeki Yunanlar, Sırplar, Romenler ve diğer halklar bağımsızlık mücadelelerine giriştiler. Bu süreç, Balkanlarda yeni devletlerin doğmasına neden oldu. 20. yüzyıl ise Avrupa'yı en derinden sarsan dönemdi. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları, milyonlarca insanın hayatına mal oldu ve imparatorlukların sonunu getirdi. Savaşların ardından Avrupa haritası bir kez daha kökten değişti. Yeni devletler kuruldu, sınırlar yeniden çizildi. Özellikle Soğuk Savaş döneminde kıta, demir perde ile ikiye bölündü. Batı'da demokratik ülkeler Avrupa Ekonomik Topluluğunu kurarak bugünkü Avrupa Birliği'nin temellerini atarken, Doğu'da Sovyetler Birliği'nin kontrolünde komünist rejimler hüküm sürdü. 1989'da Berlin Duvarı'nın yıkılması ve Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Avrupa tarihinde yeni bir sayfa açıldı. Doğu Avrupa ülkeleri bağımsızlıklarını kazandı ve Avrupa Birliği'ne entegrasyon süreci hızlandı. Yugoslavya'nın dağılması gibi trajik iç savaşlar yaşansa da, Avrupa genel olarak bir barış ve işbirliği dönemine girdi. Bugün baktığımızda, Avrupa'nın kökenleri bize şunu gösteriyor. Hiçbir sınır kalıcı değildir ve tarih, sürekli bir değişim ve dönüşüm sürecidir.
Roma'nın küllerinden doğan krallıklardan, ulus devletlerin yükselişine ve Avrupa Birliği'nin oluşumuna kadar her aşama, bir sonrakinin temelini oluşturdu. Bu uzun ve karmaşık yolculuk, bugünün çeşitli ama aynı zamanda birbirine bağlı Avrupa'sını yarattı. Bu tarihi yolculuğumuz ilginizi çektiyse, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Avrupa'nın geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.